Sokak Motorcusu'ndan herkese merhaba. Özlemişsinizdir belki bu anonsu. Hatırlıyorsanız motovloglarda direkt bu şekilde açıyorduk. Ama yaklaşık üç senedir video atmıyorum bu kanala. iki senedir, iki buçuk senedir de motosikletim yok. Hayatımda bazı değişiklikler yapmaya karar verdim. Motorumu sattım yenilemek için. Ama bu pandemi döneminde her şey, herkesin hesabı ters döndüğü için benim hesabım da ters döndü. Ve yenileyemedik. Motorsuz kaldık. Şu anda da bu ekonomik şartlarda iki yüz ellilik bir motora iki yüz bin lira, yüz elli bin lira para vermek istemiyorum. Onun için onu, o işi şimdilik askıya aldık. Gelelim bu videonun konusuna. Sokak Motorcusu kanalının adı artık Aygün Ak olarak değişti. Ben kamyonculuğa başladım. Bilenler bilir, eski takipçiler. Cağaloğlu'nda çalışıyordum. Offset baskı ustasıydım ben. Ama o işten artık o kadar çok sıkıldım ki sabah sekiz buçuk dükkana gir, matbaaya gir, akşam altı buçuk, yedi, yedi buçuk, bazen dokuzlara kadar o kapalı alanda durmak beni çok darlıyordu. Sıkılıyordum. Ve bir karar verdim. Ben dedim artık bu işi yapmak istemiyorum. Ne yapmak istiyorum? Belki birçoğunuzun da hayalidir. Kamyonculuk, tırcılık. Yani en azından birçok çocuğun hayaliydi. Benim de bu çocukluk hayalim. E, rahmetli babam da da işte şoförlükten gelme, kamyonculuk yaptığı dönemler oldu. Taksicilik yaptığı dönemler oldu. Ama her daim bizim karnımızı şoförlükle doyurmuştu. Allah mekanını cennet etsin. Hepimizin geçmişte kalanlarına. Şimdi bu konu, bu videonun konusu artık motovlog çekemiyorum. Burada da böyle bir kanalımız var. Bunu da atıl bir durumda bırakmak istemediğim, istemediğim için kamyon videoları çekmeye karar verdim. Kamyon vlog olacak. Bu işlerle alakalı işte bilmek istediğiniz, sormak istediğiniz, kendi bildiğim kadar, kendi dilimin döndüğü kadar bilgileri sizinle paylaşacağım. Bunun haricinde kamyon vlog olarak yolda giderken kayıt yapabiliriz, konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. Yine moto vloglar gibi. Şu anda yirmi bir yirmi dört Atago'nun içindeyim. on teker bir kamyon. Çok yakında da inşallah tıra geçeceğim. Ona uğraşıyoruz. Yani elimizdekini, avucumuzdakini bu işlere yatırdık. Ben sonuçta sadece motosiklet ehliyetim ve B sınıfı normal işte dört tekerlekli araç kullanacak ehliyetimiz vardı. Binek araçları kullanacak. Elimizdekini, avucumuzdakini bu işe yatırdık. Ailemizin de desteğiyle önce kamyon ehliyeti, sonra tır ehliyeti, sonra diğer evrakları tamamladık. Şu anda bu işi yapıyoruz. Yaklaşık dört beş aydır da hız lojistikteyim. Ondan öncesinde bir iki ayda Migros'ta çalıştım.
Eğer izlemek isterseniz, takip etmek isterseniz tekrardan Aygün Ak olarak ben buradayım. Ben aynı benim, değişmedim. Motora binmiyoruz, kamyona biniyoruz, tıra biniyoruz. Bunlarla alakalı videolar çekeceğim. Şimdi eminim ki bu videodan sonra izleyenlerden birçoğu kanaldan gidecek. Canları sağ olsun. Saygı duyuyorum. Sonuçta burası bir motovlog kanalıydı. Ve insanlar buraya motovlog izlemek için gelmişlerdi. E zaten üç senedir bir video atamadığım için de dediğim gibi bir anlamı kalmadı. Yeni bir kanal da açabilirdim ben kamyonlarla alakalı ama onun da bir anlamı yok. Şimdi tekrar uğraşmak istemedim açıkçası. Burada zaten bir kanal var. Bunu Aygün Ak olarak değiştirdim. İleride motorum da olacak illaki. Motor videosu, kamyon videosu, kendi hayatımla alakalı videoları burada paylaşmaya devam edeceğim. Mo- bu motovlog'dan kalan videoların hiçbirini silmiyorum, kaldırmıyorum, kapatmıyorum. Onları tekrar eskilerden izlemek isteyenler de varsa izleyebilir. Şimdilik benden bu kadar. Bu bir kendimi ifade etme videosu olsun. Yani birazcık iptidai yöntemlerle video çekiyorum. Çünkü dediğim gibi şu anda karar verdim. İşte bir tane kulaklık mikrofonuyla video çekmeye çalışıyorum. Bir de telefonumuz var. Ama bunlar düzelecek inşallah. Çok daha güzel, çok daha kaliteli videolar da olacak. Eğer sizler isterseniz. Tekrar en yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.